Vakıf nasıl kurulur? Yeni Vakıflar, 4721 sayılı Türk Medeni Kanunu, Türk Medeni Kanunu hükümlerine göre kurulan vakıfların tescil ve ilanı hakkında Tüzük, 5737 sayılı Vakıflar Kanunu ve Vakıflar Yönetmeliği ile ilgili mevzuatta yer alan hükümlere göre kurulur. Özgülenecek bir malvarlığı ve malvarlığının özgüleneceği amaç vakıf kuruluşlarında iki unsur olarak öne çıkmaktadır. Vakfı amacı elbette hukuka uygun olmalı ve süreklilik arz etmelidir. Vakfa özgülenecek malvarlığı vakfın amaçları doğrultusunda sürekli faaliyet göstermeye yetecek kadar yeterli olmalıdır. Vakfa özgülenen malların mülkiyeti ile haklar tüzel kişiliğin kazanılmasıyla vakfa geçer. Vakfedilen mal ve haklar içerisinde gayrimenkul yer alıyorsa tescile karar veren mahkeme, vakıf senedinin bir örneğini de ekleyerek vakfedilen taşınmazın vakıf tüzel kişiliği adına tescil edilmesini tapu idaresine bildirir. Tapu idaresi bu bildirim üzerine, vakıf adına tescili yapar. Bu tescil işleminden de vakıf yöneticileri sorumludur. Lilyum Danışmanlık olarak mali, idari ve mevzuat danışmanlığı konularında vakıf danışmanlığı hizmeti veriyoruz.